Selamünaleyküm kardeşlerim. Belki diyeceksiniz ki Bekirdeveli sen de hiç hayırlı haberler vermiyorsun diyeceksiniz ama üzgünüm, Müslüman olarak görevim. Son günlerde Gazze'den gelen haberler çok kötü. Özellikle Gazze'nin kuzeyinden gelen haberler. İnsanların açlıktan ölmeye başladığına dair bilgiler alıyoruz. Ee, Allah yardımcımız olsun inşallah. Ee, vaktiyle kıyıda köşede buldukları tavşan maması, kedi maması ne varsa onları öğütüp onlardan ekmek yapmaya çalışıyorlarmış insanlar. Hakikaten durum çok kötü. Ee, bombalama ve katliam sürekli devam ediyor. Her ne kadar Türkiye'nin gündemi ufak ufak değişmeye başlasa da sizden istirham ediyorum. Müslümanlar olarak, kendimizi Müslümanlar, Müslüman olarak tanımlayan insanlar olarak bu gündemin değişmesine müsaade etmemeliyiz. Orada ölenler bizim kardeşlerimiz, bir vücudun azaları gibiysek eğer, vücudumuzun her bir azası her gün orada öldürülüyor, katlediliyor. Lütfen harekete geçin. Lütfen bu konuda gündemin değişmesine müsaade etmeyin. Ne yapabiliriz ya? Bizim yapabilecek bir şeyimiz yok ki demek kaçamak bir cevaptır. Sosyal medyada paylaşımlarınızı arttırın ve zulmü duyurun. Bu Allah Resulü Aleyhisselam'ın tavsiyesidir. İki, boykotu hafife almayın. Mutlaka bütün gücünüzle boykot edin. Biz boykot rehberi yaptık inisiyatif olarak, onları dağıtıyoruz. İnşallah sosyal medyadan da paylaşacağız. Lütfen çevrenizi, ailenizi, arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu boykotun kırılmaması adına uyarmaya devam edin. Ee, diğeri de dua edin lütfen. Dua basit alınacak bir şey değil. Allah'a münacaat etmeyeceğiz de kime edeceğiz? Lütfen duaya da sarılalım. Ee, şöyle şeyler duyuyorum. Diyorlarmış ki benim alma alacağım bir tane kolayla ne olacak ki diyorlarmış. Aynı şeyi oruçken yiyeceğiniz bir nohut için söyleyebiliyor musunuz? Söyleyemiyorsunuz. Çünkü tek nohut karnınızı doyurmayacaktır belki ama orucunuzu bozacaktır. Bu da bir çeşit oruç sayılır boykot. Sizden istirham ediyorum. E, yaptığınız işi küçümsemeyin ve kararlılıkla böyle sabit kadem e, boykota devam edin ve çevrenizi uyarın. Allah rızası için. Allah'a emanet olun.